Ya Cemilem pazardan alırdık, ne uğraşıyoruz bu kadar ya?
Ya kendi bahçemizden topladığımız gibi olur mu hiç Veysel'im? Hem toprak burada duruyor, yazık değil mi? Ekeceğiz tabii.
Yavrum koşmayın yavrum. Koşmayın ya. Ben oralara kazana kadar canım çıktı benim. Ezme şeyleri. Lan. Efendim abi?
Ya Veysel, çıktık şimdi arkadaşın hastaneden. Dönüyoruz eve doğru.
Hadi inşallah, haberleri mi?
Haberler iyi. Güzel şeyler söyledi çok şükür. Artık bir planımız var. Sağ salim kurtulacaklar inşallah.
İnşallah.
Ha Veysel, bizim Taner'le Ramazan'a haber ver de gelsinler bize akşam. Bir çay içer, güzel haberi onlarla da paylaşırız.
Tamam abi, tamam, eyvallah. Allah şükür ya.
Şükür.
Hayatım sence de bu karıklar birazcık yamuk olmadı mı ya?
Asuman ben ne anlarım karı kaçmaktan ya. Ben ağaççının oğluyum ya. Benim ömrüm ağaç yakmakla geçti. Gözünü seveyim ya Asuman. Ya bu Allah aşkına bahçe işi nereden çıktı?
Ya Cemile öyle niyetlenince ben de heveslendim. Ne var bunda? Hem bak ne güzel Ramazan Mete de böyle kendi domatesini, kendi salatalığını toplar yer.
Toplamaz o, yer. Direkt yer. Bak. Duydun mu lan Ramazan Mete? Duy. Şuna bak. Asuman Allah aşkına bak bak. Lan yavrum. Şşt. Oğlum canım benim. Biz onları ekeceğiz oğlum. Fidan onlar lan, yemeyeceğiz ya.
Ekmeğe ne gerek var ya? Böyle de çok güzel oluyor. Hem yeşil yeşil, tazecik.
Şuna bak. Asuman Allah aşkına yürü götürelim şunu ya. Bu çocuk erozyona sebep olacak. Yemin ediyorum bu tarlada, toprakta yeşillik meşillik kalmayacak. Hadi gidelim ya.
<laughs> Tamam abartma, sinirlenme.
Ah.
Kim o?
Ha, ha, amcaoğlu efendim. Ne? Kurtar beni hadi. Ne? Şey mi? Kenan abi gel, tamam geliyoruz, hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz, hemen görüşürüz, hadi bay bay.
Ya Ramazan oldu, niye gidiyoruz?
Ya bilmiyorum Asuman işte çağırmış, gidiyoruz, hadi yürü.
Ya bahçe ne olacak?
Sonra ekeriz Asuman, boş ver ya, hadi yürü gidelim.
Ay, iyi ki var ya.
Hadi yürü yürü.
Bir bahçeye gelelim dedik ya.
Ya öğretmen hanım.
Hı.
Şimdi ne diyeceğim ha sana?
Hı.
Şu terini bir sileyim önce, dur bakayım. He.
Ay.
Aa.
Yoruldum.
Bana bak sen ne güzel karı kaçıyorsun ya. Bak ben bunca yıllık bozkır çocuğuyum. Yemin ediyorum böyle nizami karık görmedim ha. Helal olsun.
Eyvallah, öğrencilerimle biz az bahçe yapmadık.
Hadi ama ya, sizi mi bekleyeceğim ben?
Bak bak geldi fideci başı geldi. Bak arkadaşı karık yetiştiremiyoruz. Tamamla yapıyoruz işte. Allah Allah yapıyoruz.
He?
İşte bir mucize göre seninkiler de fena değil ha.
He. Değil fena değil. Biz küçükken babamla gelirdik. Öyle tohumlardık, sulardık falan. Hatta akşamları da ödül niyetine dondurma yerdik.
Ne?
Tabii.
Az önce ne duydum ben? Bir dondurma mı dedi? Biz de karın tokluğuna çalışıyoruz burada. Olmaz ki.
Bak laflara bak bak. Ya sana dondurma feda olsun ya. Bak akşam sözüm sana dondurma, tamam.
Vallahi ben de isterim o zaman.
Sen ne istersin? Tamam, sana da feda olsun.
Hmm. Tamam.
Sana, sana da feda olsun ama ben bu işten borçlu çıktım herhalde.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Borçlu çıktım, neyse hadi çalışmaya devam. Alo efendim amcaoğlu. Tamam bizim işimiz bitiyordu zaten, tamam geliyoruz hemen. Tamam tamam az kaldı la, geliyoruz geliyoruz. Tamam hadi. Hadi eyvallah.